大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢、ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう、みんなでさ手をつないで、ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Ben Mini Doraemon.
Çok dikkatli olmalıyız çünkü nereden saldıracağı belli olmayabilir.
Anlaşıldı. Ama böyle dev bir yılan burada yaşıyor mudur? Ne düşünüyorsunuz, sizce gerçek mi?
Burada onu gören pek çok kişi varmış.
Yılan ne kadar büyük peki?
Duyduğuma göre 20 metre boyunda.
Aa!
Dorara!
Aa, beni böyle korkutmasana.
Yani yılanı yakalayabilirsen insanlar sana saygı duyacak, öyle mi?
Evet, ne olursa olsun o yılanı yakalayacağım.
Of, bu çocuğun yanında güvende bile olmayacağız.
Dora!
O bir yılan. Yani neredeyse ağaç kadar tombik.
Şah mı?
Ve yine de beni zorla kendileriyle götürüyorlar. Lütfen Doraemon benimle gel lütfen.
Üzgünüm ama Mickey'i aramam gerekiyor.
Hı?
Tama'nın kuzenini yani, anladın mı beni?
Kedilerden biri mi yani?
Zaten 3 gündür kayıp. Onu aramalıyım.
Aa, çok saçma bir iş gibi.
Ne demek saçma? Burada bir kedinin hayatı söz konusu diyorum. Anlamadın mı? Gidelim hadi.
Hadi ama eğer yılan beni yerse geri gelir hayalet olup seni korkuturum.
Bana çok seçenek bırakmıyorsun değil mi? Hey! Dorara! Mini Doraemon. Benim minik halim gibi düşün onu, tamam mı? Dorara! Sadece cebinden her şeyi çıkartıp sana verir.
Nobita, Mini Dora yiyecek bir şeyler verebilir mi?
Yiyecek mi dedin? Olur mu sence?
Li li. Gugu.
İşte gurme masa örtüsü.
Çi çi.
Cevizli ekmek.
Ne kadar da küçük.
Tadı güzelmiş ama.
Ben de istiyorum.
Hey
Hey, bana hiç kalmadı ama.
Dora? O. A.
Hey, nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Dora.
Dikkat et.
Dora. A.
Hey,
A. A. Dora. Dora.
Bu da ne böyle? Yılan yüzünü göstermek istemiyor. İnanılmaz.
Belki de Giyan'dan korktu. Ne dersin?
Evet belki. <laughs> Tamam buldum. Eğer şu ağaca çıkarsak nerede olduğunu görebiliriz.
Evet belki.
Tamam hadi yarışalım çocuklar. Hazır? Başla.
Beklesene beni.
<laughs>
Dora.
Durun, beni bekleyin. İşte orada. Hey! Hava tabancası. Minnacık. Onu gördüm. Tam bu kadar büyüklükteydi.
Dora.
Ama boyu normal.
Evet, onlardan çok var zaten.
Hayır, hayır. Boyu değil, genişliği tam bu kadardı diyorum.
Hı?
<laughs> Aslında o kadar büyük bir yılan olamaz asla.
Evet tabii canavar olacak değil ya, yılan. <laughs>
Tamam, belki de bu kadar büyüktü.
Galiba toprak solucanı görmüşsün sen ha, ne dersin?
Zaten dev yılan diye bir şey yoktur çocuklar.
Ya sen ne kadar kötüsün. Kaçıp gittin oradan. Ve hiç de yardım etmiyorsun bana.
Darara, darara, darara. Hı? Darara, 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 darara.
Ne? Hadi ama en azından biraz bile pişman değil misin? Ne var? Ha? Arkamda mı? Ne var ki? Hı? Bu yönde mi? Bir şey yok ki ama. Ne yapıyorsun sen? Hı? Anneciğim. Gidelim. Ay, zor işmiş bu böyle.
Dora, Dora.
Yeter dedim ama. Yardım etmediğin yetmez gibi üstüne üstlük sorun çıkarıyorsun.
Dorara, dorara, dorara.
Dorara dorara dora her neyse.
Dora, Dora, Dora. Dora. Dorara. Ay, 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 ay.
Onu buraya hiç getirmemeliydim bence. Buraya hiç gelmemeliydim.
Ay, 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 ay. Dorara. Ya, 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 ya. Oy. Ay, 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 ay. Oy.
Ah, eve gidelim artık. Güzel kedi, korkma sakın. Yaralı mısın? Ben sana bakarım. Aa, artık iyisin değil mi? Neden böyle bir yerdesin ki acaba?
Aa, bir şey yap hadi, bir şey yap, çabuk ol.
Ay ay ay.
Mini Dora.
Ay ay ay.
Mini Dora, nereye çıkan kapı? Hayvanat bahçesine.
Ay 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 ay.
Başardık Mini Dora. Teşekkür ederim sana.
Dora.
<laughs>
Yılanı yakaladın mı?
Evet, şu an hayvanat bahçesinde kafesindedir.
Hadi canım, böyle bir yılana inanacağımı mı sanıyorsun?
Eminim sadece toprak solucanı yakalamışsındır.
İkimiz onu yakaladık değil mi Mini Dora? Ha?
Evet evet. Bu Mikey.
Demek bebek kedi Mikey'i bulduk ha? Tama'nın aradığını.
Evet harika oldu. Gerçekten teşekkür ederim. Çok iyi.
Rica ederim Dora.
Dora Dora. Ama daha önemlisi hala aramız iyi mi seninle?
Aa, tabii ki.
Tabii tabii.
<laughs> Harikaydı.
Tabii ki tabii ki.
Evet. <laughs>